Teşekkür ederiz. Efendim çok kısa bir şey, yani, <laughs> Instagram'la ilgili bir soru A soracağım. Evet. Söylediğiniz <laughs> olursa. Instagram kapandı. Bunun etkilerini hepiniz hissediyoruz. Siz de hissediyor musunuz? Şu anda çok acelemiz var. Kusura bakmayın yani. Yani Instagram'la ilgili bir şey kaldık siz herhalde. yasaklar kötü tabii ki de. Yapacak bir şey yok ama hep beraber bekliyoruz. Efendim ilişkinizle ilgili yeah. hala reklam iddiaları devam ediyor. Bu konuya artık bir son noktayı koysak <laughs> mı? Çok teşekkürler, sağ olun. Bu ilişkinin en çok sizin kariyerinize yaradığı şeklinde iddialar bir ciddiyle. Çok teşekkür ederim. Ne diyeceksiniz? Yaradı mı sizin Daha kariyerinize? Daha sonra konuşuruz sizin ya. Sizin kariyerinizin bir etkisi oldu mu? Tamam, bir son noktayı Karayı koysak mı? Nasıl konuluyorsa son nokta. <laughs> bir kere açıklama yapıyorsunuz bir daha bitiyor. Bir daha sormuyorlar. Yapıldı ya zaten. Yaptık ikimiz de açıklama. Sonu gelmiyor gibi. Evet. Son olarak bir şey soracağım sonra rahatsız etmeyeceğim sizi. Ne soracağını diyor? Hayvanları yasası. İyi i̇şte. Benim de köpeğim var. Tabii ki de çok kötü bir şey. <laughs> hayvanları öldürmek <laughs> çözüm değil gibi. Ama çözümle hep beraber tabii konuşmak <laughs> <laughs> lazım. <şu anda>. Nerede? <laughs> Son... çok ayaküstü konuşulacak şeyler de değil. En son anneniz de onları e, kararına ben karışmam demişti sevgili. Yani. Bu yönde ee... bir karar. Samet, Samet bir bir saniye. Samet. bir bırak bir çekeyim Samet. <laughs> çok teşekkür ederim. Te Sağ, olun. Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. No,